Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber on yedi bin oluyoruz arkadaşlar. Bakın.
Çok az kupa kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet, son bir kupa kupa kaldı. Son bir kupa kaldı arkadaşlar. Bakın. Yani bugün on yedi bin olacak. Son bir kupa. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça girdim ve on yedi bin alıyorum. Rafı da on yedi rütbe yapıyorum. Hadi bakayım. Arkadaşlar dındır dındırın dındırın dındır dındır on yedi bin dındır dındırın on yedi bin.
Woohoo!
Aa, ama ne unuttuk? Erdinç'ime de abone olmuyorsunuz ha.
Evet arkadaşlar.
Kardeşler bakın. Erdinç'ime de abone olmuyorsunuz. Söyle bakayım kanalını.
Wow! Merhaba arkadaşlar.
Kanalını söyle.
Erdinç'e.
Erdinç, evet duydunuz, evet abone oluyorsunuz. Bakın ne yapalım bilirsiniz. Benden çıkmayın. Ama benim abonelerim. Gidin Erdinç'e abone olun on yedi bin şerefine. Ama para da abone.
Benim abonelerimi de sayılı arkadaş. Yine abone olun. Ve <laughs>
Devam edelim. on yedi rütbe. Çıkış diyorum. Diyorum diyorum diyorum. Çıkış dedim. Bak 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 bak.
ve on yedi bin.
Ben on yedi bin. Tabii ki de Mega'yı açmayı açmıyorum.
Hadi mega mega.
Şaka şaka. Açmıyorum ama açıyorum da.
Büyük büyük kutu.
Altı yazarsa, altı yazarsa karakter çıkar.
Karakter. Arkadaşlar bütün karakterleri max.
Oo, bunu yükseltebilirim ama. Max değil yani, bir yirmi karakter falan max ama yükseltmem.
Ha yani
Şöyle göstereyim.
altı yazarsa karakter arkadaşlar.
Evet, altı yazarsa karakter.
Hadi hadi. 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 Bas. Bastık.
Hiç kimse basmasın.
Hiç kimse basmasın.
Hiç kimse basmasın arkadaşlar.
yedi gelen Z. yedi gelen Z.
Altı gelen değil mi?
yedi gelen Z.
Yedi. Yok be, yedi gelirse olmaz.
altı gelen Z.
Altı gelen zil, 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 altı.
altı gelen Z. altı gelen Z. altı gelen Z. altı gelen Z. beş. beş.
Allah senin gibi oyunu kahretsin, tamam? Allah senin gibi oyunu. Ya böyle ya. Ay.
Nasıl çık? Brawl bir mega aç.
Hayır. Bu arada arkadaşlar hayır.
Gaza gel. Gaza gel. Mega aç.
Hayır. Arkadaşlar yetmişe kadar biriktireceğim.
Aç. Aç o megayı.
Bakın. Bakın.
Bir tanecik aç.
kırka kadar biriktirdim.
Bir tanecik.
Hayır, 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 hayır. Savaş kutusu açarım.
Savaş kutusu aç. Tamam aç.
Tamam. Bir kutu açayım.
Tamam ya istediğini aç.
Hayır, savaş kutusu açayım. Dur. Enes tıkla savaş kutusuna. Savaş kutusu bak. Tıkla. Tıkla.
Hadi be. Hadi be gözünün yanı seveyim.
Savaş kutusunu ne bekledik be?
Oha çok bekledi ama karakter çıkacak sana.
Boş ver.
Çok bekledi.
Neyse. Evet. Aşağı. Aşağı. Oy.
Savaş günlüğünü göstereyim arkadaşlar. Çok fazla zorlandık bunu yaparken. Bakın artı altı, artı beş. Çok... Aha, bir dakika. Bir dakika, eksiler nerede? Bakın eksi dört, eksi üç. Ee, art, eksi dört, eksi üç, artı beş, artı iki. Yani gördüğünüz gibi çok fazla zorlandım. Allah rızası için bir like atın ya. Ruh şelalesi. Neyse, bay bay. Ha bay. Ha durun. Yücel'in kanalına abone olmayı unutmayın. İsterseniz gidin ona. Neyse Yücel'e işte boş verin. Erdinç'e Erdinç E. Bakın abone olmayı unutmuyorsunuz. Kesinlikle. Bana da abone olun ya. Bana da. Bana da. Bana da. Basket oyuncusu. Ha? Ha kulübe gelmeyi unutmayın. beş bin beş yüz yapalım bunu. Gereken kupayı.
Yapalım.
Ya er, arkadaşlar gelen herkes çıkıyor. Lütfen çıkmayın ya. Gelen herkes çıkıyor arkadaşlar. Hadi bay.